Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce size bir TR sunucusunu tanıtmak istiyorum. Serverımız 3x, ismi Olympus. Her wipe 2 kişiye Gold VIP çekilişi. En çok M249 olana AK skin'i, en çok 50 düşürene klan arasından AK skin'i ya da LR skin'i verilecek. Cuma günü 16.00'da yani öğlen 4'te wipe yiyecek. Yani beyler genellikle işte TR serverlarında admin yardımı oluyor. Burada olmayacağının garantisini veriyorum. Hadi videoya geçelim. İyi seyirler. Trio server'a sola giriyorum. Arkadaşlarım yokken sabah erkenken giriyorum. Biraz kasılıp eve atıp sonra çıkacağım. Arkadaşlarımı bekleyeceğim. İyi seyirler. İnşallah bir şeyler çıkar. Hadi bak. Oo, çok iyi.
Yok mu bir yer oto ya? Hadi. Ya at zırhını ne yapayım ya? Güzel scrap abi. Eve gidersek güzel olur. Hop, sette adam var. Vuramadım. Ne yapıyor ya bu? O gerçekten yüksek hızlı ok kullanıyor galiba. Kardeşimsin, yapma. Yüksek hızlı ok. Dediğim gibi yüksek hızlı ok kullanıyor. Noob.
Varlık yeter beyler, arkadaşlar gelince girerim.
Basaydık.
Yeniden girdik abi, biraz uyuyup yeniden girdik.
Abi.
Ne kanka?
Ha burada.
Kanka vardı.
Ne yapıyor bu?
Aa, o birilerini sinek diyor.
Sinekliyor.
Gör.
Gördünüz galiba. Yo, boltu var lan.
Yok yok. Aynen boltu var.
Vuralım mı?
Bekle birazdan. Bir.
İki body'si vardı. Ali bir dedi, başladık sıkmaya.
Ben de iki body attım.
Bolt değil.
Var mı?
Mermisini aldım.
Biraz salsaydın keşke.
Solda biri var galiba, bir dakika.
Bir şey yok, şey yok.
Kanka bunlar o işte, bak bak geliyorlar buraya da. Bunlar o Exavat'a dönenler Ali. Duydun mu Ali sen beni?
İki kişi.
Aynen geliyorlar bana doğru, ben göstermiyorum hiç.
Göstermeyin hiç, ben sağlı gidiyorum, benim ne yapmam ya. Aa, burada adam var. Dibimde. Öldü.
Bir tane öldü burada. Diğerinde de bir body.
Dur, öldüreceğim diğerini. Body. Body.
Body'si.
Sağımda da biri var. Hadi kanka. Body.
Öldü.
Diğeri body.
Bir daha orada.
Orada sağda hazmatla aşağı doğru kaçıyor. Ben şimdi silahını alıp geliyorum.
Body. Body gene. Ya oğlum bu sarda şey oluyor. Vurduğumda mermi atıyor hani silah.
Ay ayakta sıkmak zorundayım.
Thompson varmış bunun kanka.
Dikkatli ol Ali. Bol var bile.
Sıksın sıksın, bir şey yapamaz. Bunu süre atabiliyorum.
Thompson salsan Ali bana.
Tamam salarım kanka, bir sakin ol. Geleyim de bir. <clears throat> Diğerini kestiniz mi?
Kaçıyor bir yere doğru.
İki body vurdum ona da.
Önümde dur.
Başlayacağım sine. Nerede önünde yakın mı?
Önümde burada bir yerde olması lazım.
Base'ine girdi o ileride herhalde. Anne iki kişi vardı.
Kanka gelsenize bunları lootlayalım.
Yo ne?
Onları tutlasan Ali bir.
Custom var birinde. Diğerinde de yarı oto var da lootlayamıyorum kanka.
Umut bunların.
Ha burada. Tam önümde Ali. Enes.
Tamam.
Bir body.
Öldü.
Helal. Aa bizde şey var kanka. Battle Pass var ya.
Dalış.
Adam var.
Ha aynen. Oo.
Dışarıda. Dışarıda hazmat.
Headshot body öldü biri.
Tamam, Python'u bana sıkıyor. Ver şeyleri.
Şırınga lazım Ali.
Bana da lazım, aldım, bu kadar bıraktım. Elar normal elar
4x mi helal?
Orada adam bezin önde, bezin önde.
ya.
Kaporsun arkasındaydı.
Tamam.
Onun Python'u var. Benim lootum gitti kanka.
Bir body'si var kanka. Takım değiller.
Neyse.
Yok yok değiller.
İçerideki neyse vurdum. Gel o zaman pushlayalım.
Dur öldürürüm bunları.
17 mermi var elarda. Öldü hazmatlı, içeri girdi Python'lu.
Aynen fark ettim.
Onun evi değil ha.
İki body'si var. Bir body daha.
Kapıyı örtmesinler, dikkatli olun.
Öldü kanka bu. Ali kapısını tutsana.
Tamam sen lootla onu. Aa, eğilmeli yer değil mi?
Aynen.
Tamam tutuyorum. Gelmiyor galiba lan.
Sen gelme oğlum bu tarafa doğru. Ali sen oradan her türlü çıkarsın burada kapıyı kapatsa.
Geliyorlar galiba. Geldi. Öldü biri. İkisi de öldü.
Helal.
Benim lootumu almışlar. Aha geri aldık. Biraz bir şey gitti ama. Çıkak kanka.
Hadi gidelim tamam. Değil mi kardeşim?
Ne var sende Larda? <clears throat> Şimdi hangisinden bulalım? Basalım. Mermili yıldızlar.
Aa, ben hiçbir şeysiz mi?
Ama norm yani vurmak için biraz uzak kanka o.
<laughs>
Tiplere bak amına.
Bu ne oğlum?
Bu ne oğlum?
Bu kardeşim.
Ya tiplere bak ya.
Pembe pembe gidiyorum ben amına.
<laughs> İyi lan baya.
Çok iyi oğlum.
Ben sandım yapay gemi var ya, yapay gemiden yapacağız.
Kanka biz girersek avantajlıyız bu arada. Ben girersem. Geldi Umut, geldi. Geldi.
2 3 body 4 body Ali.
Ben giremedim daha. Botlar da sıkıyor ona.
Bir body daha. Düştü. Bitti.
Lan biri suda.
Nerede?
Suda kanka. Şey dalgıç su var.
Ciddi misin?
Evet.
Botları vursana sen.
Vuram.
Adam bu tarafta. Kanka şu botları vurman gerekiyor.
Anasını göremiyorum ki botu, dur.
Öldürdüm.
Öldü bot.
Öldürdüm adamı.
Çok iyisin Ali.
M5'i yere düştü. Ben cam basıyorum, dalıyorum M5'e.
Ben burayı temizliyorum, dur.
Tamam ben daldım.
Ben daha yarısına gelmedim.
Kanka o kadar kanser ki.
Ah buldum. Let's go. Hem de hololu.
İkisi de holo MP5.
Eyvallah beyler, beni aldınız.
Anladım abi.
Ana.
Kırmızı odanın içinden çıktı ha.
Nasıl yapılıyor ya? <laughs> Bruh.
Aha, geldi. Bakıyorum tak kapıdan ışınlandı.
Çekme çekme çekme.
Çekmem, bot vardır diye bakıyorum ilk başta.
Oyuncu mu vardı?
Yok yok.
Oha!
Ya hoş yapma.
Al Enes bunu giy.
Hala bot var ya, o atlamalı yer var ya.
Çok iyi girmedik mi ama Ali?
Çekmesenize kanka lootlarını.
Orada bir daha var, dikkatli ol.
Tam bundan başlıyorum bakmaya.
Şırıngasını aldım Ali.
Tamam, patlayıcı mermi falan çıktı. O granate çıktı. Bak bir tane daha var M2'li. Gel. Tamam, şırınga çıktı. Binken. Çekmeyin bak.
Hiç güzel bir şey yok ha.
Çekmeyin diyorum, yarısı boş çekiyor bot.
Şırınga çektim ben.
Grenade atar falan olsaydı keşke ya. Umut aşağı insene.
Çekiyoruz mu?
Tamam, bir şey çekmeyin, çekmeyeceğim bak, çekmeyeceğim.
O AK geldi, güzel. MP5 alayım mı ben?
Çekmeyeceğim dedim iyi ki ya. Çek. Tamam.
GG beyler, güzeldi. İyi şeyler çıktı. Patlayıcı mermi falan BP olmadığı için raid için güzel oldu. Tamam. Şöyle bir tık geliştirmemiz gerekiyor artık. Yanımızdakiler sur attı, şey attı kanka.
Tam önümdeler. Canım az benim.
Body.
Iy, sol elin zararları, alışmam gerekiyor.
Öldü biri.
Diğeri kaçıyor galiba. Diğeri aşağı dikkat edin.
Nerede?
Aşağı kayalara dikkat edin.
Ha burada. Öldüm ben. İki body vurdum.
Bura nere lan?
Ya öldüğüm yer işte bir. Ha.
Öldü galiba. Aynen öldü.
Şırıngası var mı Ali?
Gel Expert Loot'ta gidelim. Kanka evi oynamamız gerekiyor artık. Vallahi bak fight'ı salalım.
Hadi.
Bir karakolda fırın satılıyor da. Expert. Expert, expert.
Ne oluyor lan?
Adam TC atıyor kanka. Bak.
Geldim ben.
TC atacak. Çabuk çıkın şunu. Çabuk çıkın.
Bu Enes nerede oğlum?
Kanka çabuk bak. Atıyor, atıyor, atıyor.
Koşuyorum, nerede oğlum?
Hemen bak, hadi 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 hadi, attırmıyorum.
Ne oldu?
Adam TC atacak hadi.
Çıkım çıkım.
Attı bile kanka.
Üstü açık, üstü açık. Beyler bu kadar bağırıp şey yapmamın sebebi surları hazırladım işte, elimde görüyorsunuz basılıyor. Şimdi bu buraya atarsa sur dönemeyeceğiz. O yüzden çok hızlı davranmalarını istiyorum. Emir verir gibi oluyor. Kusura bakmayın.
Tamam sen bu sevmiyorsun.
Kırayım mı kalsın mı?
Kır oğlum kır.
Kalsın, adamlar atar yoksa.
Aynen. Gelin yetki alın.
Yetki aldım.
Adam gelecek her tarafına atmaya çalışacak ya yine.
Böyle hepsinin aynen ay, bunun gibi her yer yapmalıyız.
Kanka Umut hiçbir yere gitmeyin. Hiçbir yere gitmeyin.
Ben giriş katta bekliyorum.
Gitme, sur atacağım, koruyun beni. Kocaman oldu lan, mis gibi oldu da. Ne diyeceğiz?
Come here, come here.
Selamun aleyküm.
Allahu Akbar.
Güzel çıktı. Hadi gelin gidelim kanka.
Hala al, bandajını geri aldım, al.
Ya hadi gidelim ya.
Umut gelsene. Kanka atsana. Ne, he, full metal mi alayım?
Ha yakıt da al.
Lan burada rafineri varmış yerin.
This. I give you this.
Evi geliştirip çıkıyoruz, sonra devam edeceğiz.
Hadi garajlarına koyak. Çıkalım.